Son zamlar gayet iyi.
Ne taksiciyi memnun etti, ne yolcuyu memnun etti.
Taksi daha ucuz.
Son zamlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Son zamlar gayet iyi. Buradan Eyüp Aksu'ya da teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Her türlü taksi camiasına destek veriyor.
Gayet güzel, %70 yani makul bir fiyat. Yani ondan fazlasını da şimdi herkesi düşünmek lazım. 70 liradan açılan bir taksi 2 kilometre giden var, 1 kilometre giden var. Hani normal. Hani iyidir o zam. Ondan üstü de daha ne olabilir ki? Asgari ücret 11.400 lira. Sen 70 lira açılış alıyorsun. Adamın yani hesaba bassan ayda bir kişi taksiye binse 2 milyar 100 milyon yapar. Para yapar.
Yansıması %51 nokta küsür olarak biliyoruz ama ne derece yansıyacak? Araç masrafları arttı biliyorsunuz. Kiralık sektörü de var bu işin içinde. Duymuşsunuzdur. Kiralar ne derece olacak? Bununla beraber arabaların bakımları var. Mazota yapılan, akaryakıta yapılan, gaza yapılan zamlar var. Henüz zam onaylandı ama bir yürürlüğe girmedi. Dönüşü ne oldu göremedik. Onu bir görseydik ona göre konuşsak daha rahat olur.
Az.
Neden az? Nasıl bir iyileştirme yapılması gerekiyor?
%70 zam yapıldı, 75 zam yapıldı, 70 lirayın dibinde oldu. Ne taksiciyi memnun etti, ne yolcuyu memnun etti. Öyle söyleyeyim.
İstanbul'da taksi sorunu mu var, trafik sorunu mu var?
Ablacığım şöyle söyleyeyim. İstanbul'da taksi sorunu bence yok. Bu bir. İkincisi emniyet şeritlerini özellikle itfaiye, polise, ambulansa, açık ara gibi taksi camiasına açsalar biraz daha trafik rahatlayacak. Yolcularımız daha çabuk gidip gelecek. Ama bunu boş taksici arkadaşlarımız fırsatçı olarak kullanmadan sadece yolcusu olan kullanırsa emniyet şeridi taksicilerimizin bir nebze işlerini hafifletir. İkinci bir müşteriyi alma ihtimalleri yüksek olur. Ayrıca trafik bayağı yoğun. Ondan şikayetimiz var. Yani bir bakıyorsun %70 hep bir kişi. Parayı nereden buluyorlar ben anlamadım. Ben bulamadım.
Trafik sorunu, başka hiçbir sorunu yok. Atıyorum 10.000 tane taksi çıkardınız. Ben durak yetkilisiyim. Ya buradan 2-3 araba bana düşebilir. Ben de nemalanabilirim. Ama trafiği çözemezsin ki. Gene problem çıkacak. Çünkü buradan 40 dakikaya Kadıköy'e giden araba 10.000 araba daha katıldığı zaman 50 dakika, 60 dakika, 70 dakika. Yolcuyu bırakamıyoruz biz. Ve en büyük sorunlarımızdan bir tanesi de bu sistem. Mesela ben durakçıyım. Oraya cephe aldığımdan değil, hakikati söylüyorum. Sistemle rekabet edemiyoruz. Biz burada müşteriye telefonda cevap verirken nereye gideceksiniz diye soramıyoruz. Çünkü bu etik değil. Ticaret ahlakına etik değil. Ama Uber, ama bir taksi müşterinin nereye gittiğini gösteriyor. Ve taksici seçiyor orada. Eğer kısa gidiyorsanız size almıyor. Benim öyle bir tercihim yok. Çünkü o benim devamlı müşterim. Bugün kısa gidecektir, yarın uzun gidecektir.
Peki sizin müşterilerden bir beklentiniz var mı?
Müşterilerimizden beklentimiz var. Özellikle durakları tercih etsinler. Yoldan geçen arabalara dikkat etsinler ama unuttukları herhangi bir şeyi herhangi bir durağa sormasınlar. Bindikleri zaman plakalara dikkat etsinler. Bindikleri durakların isimlerini bilsinler. Herhangi emanetlere düştükleri zaman da o duraklardan bugüne kadar hiçbir emanet iade edilmemiş sanmıyorum. Hepsi de tek tek iade ediliyor.
Ya ben hep şunu düşünüyorum. Yaklaşık 4 senedir buradayım. Durağı işletiyorum. Ama 27, 26, 27 senedir şoförlükten gelmeyim bu. Siz müşteriyi nasıl karşılarsanız müşteri size öyle geliyor. Ben onu ekmek gözüyle gördüm. Veli nimetim olarak gördüm. Öyle muamele yaptım ve öyle karşılandım. Ha, bunun içinde terslikler olmadı mı? Oldu. Göz yumdum. Hani bu işi bir ofis, bir iş olarak görürsek daha kaliteli hizmet istiyor insanlar.
Can güvenliğiniz ne durumda? Bu konu hakkında endişeli misiniz?
Şu anda eskisiye göre iyiyiz. Yani denetleme çok oluyor. Her tarafta denetlememiz var. Dün mesela bir tanesini söyleyeyim. Bir müşteri aldım. Çevirme vardı. Gidiyorduk. Polis çevirdi bizi. Adamın aranması vardı. O arada hemen aldı. Oluyor öyle sıkıntılı müşterilerimiz de oluyor ama bir an evvel bırakmaya çalışıyoruz.
Eskiden daha tehlikeli, daha riskliydik. Şimdi Emniyet Müdürlüğü'nün yer yer yaptığı işte gece özellikle ticari taksiyi dolu gördüğü zaman çeviriyor. Eskiden böyle bir şey yoktu. Gayrimeşru yapan iş herkes, gayrimeşrudan kastım aklınıza ne geliyorsa. Kaçma işini ticari takside buluyor. Biniyordu, taksiyi çevirmiyorlardı. Şimdi ama uygulamalar yapılıyor, dolu taksinin önü kenara çekiliyor, aranıyor, müşteriler kontrol ediliyor. Şu an için iyi gidiyor ve azaldı da yani. Çok nadir oluyor bizle alakalı ama bu bizimle de alakalı, çalışan arkadaşlarımızla alakalı. Yollarda biraz sıkıntı çekiyor sivil araçlarla. Herkes hata yapıyor ama taksiciye tahammül edilmiyor. O sarı bakış açısını yıkamadık bir türlü. Sesimizi duyurmamıza fırsat verdiğiniz için teşekkür ederim.
Sizlerin de bu konunun üstüne düştüğünüz için sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum.